Selamünaleyküm arkadaşlar. 4 Ocak 2022 Salı günündeyiz. Köyümüzde bugün hava kapalı. Fakat düne göre daha sıcak. Rüzgar yok. Çay meydanındayız. Bu gördüğümüz yer eskiden Beşli Çeşme diye tabir ediyorduk. Üstü kapalı, içi daha geniş olan bir yerde. Şu an ise gasilhane olarak kullanılıyor. Hayrettin Yıldırım abimiz yaptırmış 2005 yılında. Allah hayrını kabul etsin. Amin. Şu anda da 4 çeşme var.
Ramazan Yıldırım abimizin evi. Bu da Mustafa Yıldırım abimizin evi. Aşağıda görünen de Ersin abinin evi. Ersin abi köyümüzün damadı oluyor. Rahmetlik Mehmet Selvi Topu'nun damadı. Evet, bu tarla rahmetlik Şıhgil'in Yaşar abinin evi, tarlası. Allah mekanı cennet etsin. Bu sene vefat etti. Ömer Kırık abimizin evi ve Fatma Kırık ablamızın, rahmetli Hüseyin abinin hanımının evi. <clears throat> Üstte sol tarafta görünen ev Mevlüt abinin evi, Mevlüt Yüce. Menler'deki Mehmet Turan abimizin evi.
Köyde yumuşak hava ve sessizlik hakim. Muhteşem. Bekir Akkılıç abimizin evi. Bu evin temelini ben kazdım. İlk katını biz yapmıştık Turan abiyle. Aziz Allah, şefaati ya Resulallah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Evet, Hamit Yüce abimizin ve Hacı Salih abinin, Salih Turan abimizin evi, bahçesi. Aşağıdaki Ali <clears throat> Arslan abimizin evi. Bu Zeki abimizin evi.
Deprem evlerine de henüz başlanmadı. En son proje değişikliği vardı. Proje değişikliği gerçekleşmiş fakat halen inşaatına başlanmadı. Şükrü Hoca'nın evi. Evet, köyümüzün dağında şu an az da olsa kar var. Tabi rüzgardan dolayı bazı kısımlarda tipi yapıp dere kısımlara doldurmuş. Oralar çok fazla kar görünüyor. Tabi kameranın şeyi az olduğu için biraz mesafe uzak görünüyor arkadaşlar. Yalnız canlı gözle baktığımızda gözümüzün megapikseli Allah öyle bir güzel yaratmış ki şüphesiz çok iyi şekilde görebiliyoruz buradan. Bir hafta boyunca köyümüzde meteorolojiye göre önümüzdeki pazartesi gününe kadar hava açık görünüyor. Daha sonrasında yağmur kar karışık gösteriyor. Tabii en iyisini Allah bilir şüphesiz. Bunlar sadece tahmin. <clears throat> Köyümüzün gabristanı, mezarlık. Allah tüm gelmiş geçmişlerimize rahmet etsin inşallah. Bizlere de merhamet etsin. Ben vesile olmuş olayım arkadaşlar. Tüm gelmiş geçmişlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli.
Ağaçların arasında görünen ev Havagil'in Kadir abinin evi, Kadir Akkılıç. <clears throat> Yazın pek görünmüyor ev. Çünkü çevresinde ağaç çok fazla. Yapraklardan. Mavi çatılı ev Mustafa Turan abimizin, Havagil'in. Solundaki Ekrem abinin, Ekrem İlhan İmamgil'in. Büyük de bir bahçesi var Ekrem abinin ve yeri çok güzel. Bu da ikinci mezarlığımız. Yani diğer mezarlık çok eski. Bu da eski tabii ki. Ama diğerine göre bu yeni sayılır.
Falcıya veya medyuma gitmeye gerek yok arkadaşlar. Geleceğinizi görmek istiyorsanız. Tabi her kula nasip olur mu? Onu da bilemeyiz. En iyisini Allah bilir. Geleceğinizi öğrenmek istiyorsanız buyurun bakın, görün. Ölümlü olan bu dünyada hiçbir şey bir insanın kalbini kırmaya değmez arkadaşlar. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa takdir Allah'ındır deyip yolumuza bakmamız lazım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.